Hepinize merhabalar. Evet, küçük bir aradan sonra tekrar YouTube'dayım. Hanımlar, beyler, özlediniz mi beni? Ben sizleri çok özledim. Pilates yaptırmayı, yemek yaptırmayı, güzellik sırları, her şey ama her şey Ebru'nun YouTube kanalında. Hepinizi bekliyorum. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman olduğu gibi güzel yorumlar, sorular, istekleriniz, her şeyi bekliyorum sizden. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çok heyecanlıyım çünkü en büyük sorunu özellikle hanımların, beyler şanslı galiba bu konuda biraz. Özellikle hanımların en büyük sorunu ne? Ödem. Evet, ödem sorununu çözüyoruz bugün hanımlar. Ne yapacağız? Zaten yiyecek ve içeceklerimize dikkat ediyoruz. Ödem için ben her zaman size yeşil çay diyorum. Bol su tüketin diyorum. Ödemin en büyük düşmanı su. Evet, günde 2,5-3 litre suyunuzu içiyorsunuz. Her gün yeşil çayınızı içiyorsunuz. Hatta limonlu için maydanozunuzu kahvaltıda eksik etmeyin. Bunlar çok ama çok önemli. Yine şöyle güzel bir pilates kahvaltısı, sağlıklı kahvaltı tarifleri gelsin bence. Yeni alternatif kahvaltılar sunacağım size. Biliyorsunuz kahvaltı öğünü benim için çok önemli. Her zaman yıllardır sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bugün ödem indiren egzersizler üst üste gelecek. Flash, flash, flash. Ödemleri indiriyoruz hanımlar. Muhteşem egzersizler üst üste geliyor. Hazır mısınız? Biraz enerji istiyorum. Türk kahveleri içildi mi? Bence içildi. Türk kahvesi içtikten sonra böyle bir yağ yakıcı etkisiyle pilatesimize başlayalım. Şimdi nefes almak çok önemli. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum böyle ısınma yaparak. Ne yapıyoruz? Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Bu çok ama çok değerli, çok önemli. Zaten bütün biliyorsunuz oksijeni vücudumuzda, bedenimizde şöyle bir döndürüyoruz. Beynimize oksijen gidiyor her şeyden önce. Çok ama çok mühim. Havalar artık yavaş yavaş o sıcaklıkta gitti böyle. Güzel güzel dışarılarda yürüyüşlerinizi de yapabilirsiniz. Bol suyunuzu içeceksiniz ve bu egzersizlerle ödem kalmıyor hanımlar. Evet, ödem kalmıyor. Şimdi hemen başlayalım. Biraz böyle hızlı hızlı yapacağız bu egzersizleri. Çok da güzel olacak. Şimdi burada karnımızı içeri çekiyoruz daima. Evet, tabletop pozisyonundayım hanımlar. Şöyle bir güzel, evet, 90 derecemi koruyorum her zaman olduğu gibi, unutmuyorum. Nefes aldım ve nefes verdim. Nefes aldım ve nefes verdim. Çok güzel.
Harikasın. Devam. Nefes. Süper. Çok güzel. Çek karnını içeri, uza. Çek karnını içeri, uza. Evet, bunları yaparken kontrollü olmak. Evet, çok mühim. Kontrol çok mühim. Karnımızı her zaman içeri çekiyoruz. Bunu unutmuyoruz lütfen. Şimdi bacakları uzat ve çek kendine. Bacakları uzat ve çek kendine. Harika. Evet, ellerimizi de kullanalım burada. Nefes aldım. Nefes aldım. Çek karnını içeri. Uza. Uzat bacakları. Evet, alt karın devreye girdi. Evet, karın ödemini indirmemiz, genel olarak bütün vücudumuzdaki ödemi indirmek için harika egzersizler şu anda hızlı hızlı üst üste geliyor. Çok etkili. Nefes. Şimdi evet, tam tersi. Uzun bacak, uzun kol. Uzun bacak, uzun kol. Karnını çek içeri. Çok güzel, harikasın. Nefes aldım ve nefes veriyorum. Nefes aldım. Nefes veriyorum. Süper. Nefes tekrar. Harikasın. Uzun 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 uza. Uzun, çok güzel uza. Harika, süper. Şimdi nefes tekrar. Evet, burada bacaklarımızı uzattık. Eller yanlarda. Çek. Çok güzel. Devam. Nefes. Al ve ver. Al ve ver. Süpersin. Uza iyice. Çok güzel bacaklar. Karın içeride. Harika. Son 3. Nefes, nefes. Ve bırak. Nasılsın? Bence çok güzelsin. Harikasın. Evet, şimdi devam ediyoruz. Küçük topumuzu aldık. Küçük topumuzu şöyle iki ayağımızın bileğimize hatta koyuyoruz. Evet, burada elimizle başımızı destekledik. Nefes aldık. Nefes aldık. Nefes tekrar, dirsekler açık. Çok güzel. Uza iyice. Nefes aldım burada. Ver. Nefes aldım burada. Ver, harikasın. Çok güzel. Al nefes, şimdi ver. Al nefes, kal burada. Şimdi birbirine yakınlaş. Çek. Karnını iyice içeri çek. Çok güzel. Süpersin. Kal burada. Kal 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 ve şimdi burada pulse yapıyoruz hanımlar. İyice göbek deliğinden içeri doğru karnımızı çekiyoruz. Evet, ödem. Ödemlere veda.
Çok güzel. Yavaş yavaş kontrol sende. Bedenini yönet. Süpersin. Ve şimdi yavaşça bırak. Harika. Topumuzu şu şekilde dizimizin arasına aldık. Evet, burada yine son hareketimizi yapıp değiştiriyoruz. Burada hemen şöyle 1, 2, 3 uza. 1, 2, 3. Çek kendine. 1, 2, 3. Evet, topu sıkıştırıyorum. Harika. 1, 2, 3. Tekrar. Çok güzel. Devam, devam, devam. Evet, uza iyice. Harikasın. Çok güzel. Son kez. Bırak. Süper. Çok güzel. Müthiş. Evet, harika gerçekten. Süper egzersizler. Üst üste geliyor. Devam ediyoruz. Durmak yok. Evet, yine şöyle alalım. Biraz sıkıştıracağız. Evet, şu şekilde. Ellerimiz yanlarda. Biraz yukarı. 1, 2, 3. Aşağı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alt karın yağlarını yakan çok etkili bir egzersiz. Fakat alt karında ödem oluştuğunda, dışarıda yağlanma olduğunda özellikle bu egzersizden çok yararlanıyoruz. Kesinlikle deneyin, faydasını göreceksiniz. Şimdi tekrar gösteriyorum. Uzat bacakları. Biraz yukarı. 1, 2, 3. Tekrar. 1, 2, 3. Harikasın. No selülit. <laughs> Evet, selülit savar aynı zamanda. 3. Tekrar. 1, 2, 3. Harikasın. 1, 2, 3. Süper. Evet, harika. Müthiş, çok güzel. Şimdi hemen tekrar. Çek. Çek. Harikasın. Son iki. Son kez. Ve bırak. Müthiş. Nasılız ama? Bence harika. Gerçekten süper. Evet, devam ediyoruz hemen. Dinlenmek yok. Birazdan bırakacağım sizi. Serbest bırakacağım ama ödemsiz bırakıyorum. Evet, karnımızı iyice içeri çekiyoruz. Kalça sıkı, her zaman olduğu gibi. Bu egzersizlerimizin sonunda ödemlere veda ediyoruz biliyorsunuz. Nefes aldım, açtım bacağı ve verdim. Nefes aldım, veriyorum.
Al nefes, ver. Al nefes, ver. Evet, dizimi yukarı doğru kaldırmıyorum esasında. Yukarı doğru göstermiyorum. Tamamen açıp kapatıyorum. Açıp kapatıyorum. Çok güzel. Nefes aldım. Kalçana dokun. Kalçanın da nasıl çalıştığını hisset. Müthiş. Karnını bırakma lütfen. Çek içeri. Karınlar içeri hanımlar. Hiçbir zaman bundan vazgeçmiyoruz. Asla. Nefes aldım, verdim ve şimdi kal burada. Ve yukarı doğru pas. Dizini yukarı doğru çevir gökyüzüne. Harikasın. Çevir. Çok güzel. Çek karnını içeri. Evet, bunu yaparken yanmalar oluyor tabii. Olacak. <laughs> Güzel. Çok iyi. Olsun zaten. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Hemen diğer tarafa. Karnımı içeri çektim. Harika. Nefes al. Çek karnını içeri. Kalça sıkı. Yukarı. Evet, çok iyi. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes tekrar. Şimdi dizimizi gökyüzüne doğru gösteriyoruz. Pulse yapıyoruz. Burada biraz daha acı çekiyoruz ama güzel acılar bunlar. Evet, nefes. İyice kalçayı sık. İç bacak yumuşamalarına da iyi gelen harika bir egzersiz. Nefes alıp vermeyi ihmal etme. Süpersin. Nefes çok güzel. İyice sıkıştır. Son 2 ve yavaşça bırak. Uza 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 iyice. Çok güzel. Şöyle ara ara streçleri de ihmal etmeyelim. Şöyle iyice, evet, karnımızı içeri çekip bacağı uzatalım. Çok güzel. Kal burada. Kal kal kal. Parmak ucu gergin. Parmak ucu kaval kemiğine yaklaşıyor ve tekrar uza. Nefes çok güzel ve bırak. Evet, şimdi hemen şöyle kedi pozisyonunda bir duralım. Şöyle küçük topu da kullanacağım. Güzel bir hareket geliyor. Dizimizin arkasına topumuzu şöyle alalım. Kaçmasına izin vermeyelim. Evet. Kedi pozisyonundayım. Burada hatta şöyle bir hemen cat stretch'i yapayım. Çok güzel. Hemen aldım topumu. Nefes aldım burada. Omuz genişliğimde ellerimi açtım.
Kalça sıkı. Evet, parmak ucu gergin. Nefes aldım ve nefes veriyorum. Çok güzel. İyice sık kalçayı. Evet, ödemleri indiriyoruz. Muhteşem. Nefes. Kal burada şimdi. Yukarı doğru pas. Evet, aşağı inmiyorsun hiç. Hanımlar, evet, evet, evet. Acıyı hissediyoruz hep birlikte. Muhteşem. Bırakma. Pes etmek yok. Devam. Ödem falan kalmayacak. Evet. Nefes. Evet, şimdi burada kal. Topa sahip çık. <laughs> Evet. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Tekrar. Şimdi kal burada. Çevir bacağı. Süper. Bırakma sakın. Pes etmek yok. Evet. Görüyorum hepinizi. <laughs> Nefes. Son 3. Olur bu iş. Evet, süper. Ve bırak. Hemen diğer bacak tabii ki. Evet. Aldık şöyle. Nefes aldık. Çok güzel. Çek iyice. Karın içeride olsun. Kalça sıkı. Süper. Evet. Devam. Tommy neredesin? Tommy gel. Pilates yapıyorum. Tommy. Sık iyice kalçayı. Evet, çok güzel, bırakma. Evet, acıyı hisset. Yani ödem gidiyor, yağlar gidiyor. Tabii ki acı olacak. Acısız olur mu hiç? Yani. Evet, dar alanda kısa paslaşmalara geçiyorum. Nefes aldım, küçücük küçük paslar istiyorum. Gitsin ödemler. Portakal kabuğu görüntüsü de gitsin, hiçbir şey istemiyorum. Dümdüz, cirlop. Nefes. Parmak ucu gergin, çok güzel. Evet, minik, minik, minik. Yan, yan, yan. Huu, süper. Devam. Çok güzel, bırakma. Evet, şimdi hemen yana dönüyorum. Evet, çok güzel. Çok güzel. Nefes al ve ver. Nefes al, ver. Nefes.
Al nefes, ver. Al nefes, ver. Son. Son 3. Şimdi. Devam. <laughs> Son kez ve bırak. Oh, hissetmiyorsun biliyorum ama hissedeceksin, merak etme. Evet, burada şöyle bir güzel stretch'imizi yapıyoruz. Nefes aldık. Şöyle stretch diyorum. Çok güzel.
Evet, iki elini üst üste bu şekilde koyabilirsin. Sırtında açılsın. Muhteşem. Nefes alıp ver. Sen önemlisin. Bunu unutma. Evet, kendine vereceğin değer kendine iyi bakmanla alakalı. Bunu unutma. Pilates yapıyoruz. Kendimizi seviyoruz. Nefes aldık, nefes verdik. Evet, sadece olumlu, pozitif, mutlu düşüncelere odaklanıyoruz hep birlikte. Tekrar nefes aldık. Nefes verirken topu yuvarlayarak yavaş yavaş kalkmanızı istiyorum. Omurlar tek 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 tek.
Uza uza uza. Ay çok güzel ya. Vallahi. Muhteşem. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Bence muhteşem. Evet, pilates yapıyoruz, kendimizi seviyoruz. Yani çok önemli gerçekten. <laughs> Tommy! Ödemleri indiriyoruz Tommy ile. Tommy de pilates yapıyor. Hem de çok güzel pilates yapıyor benim oğlum. Değil mi aşkım? Oy! Ah! Ay! Ay! Öp beni Tommy. Oy, burnuyla öper ay. Ya Tommy de pilates yapıyor. O kadar güzel yapıyor ki anlatamam size. Başka bir videoda bunu paylaşacağım sizinle. İnanmıyorsunuz belki şu anda bana ama gerçekten pilates yapıyor Tommy. Ve müthiş yapıyor. Stretch. Mesela bir stretch videosunu birlikte yapabiliriz değil mi Tommy? Bence yaparız. Evet, ödem indiren egzersizler üst üste peş peşe geldi. Muhteşem hepsi gerçekten. Lütfen hanımlar, pes etmek yok. Ödemleri indiriyoruz. Her gün bu kadar zaman sadece, yani çok kısa bir süre bu egzersizleri yaptığınızda vücudunuzda ödem kalmayacak, yüzünüzde bile kalmayacak. O kadar yararlı. Tepeden tırnağa diyorum, tüm vücuttaki bütün ödemleri indiren harika egzersizler. Kaçmaz. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalımda aboneliklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Pilates yapıyoruz, kendimizi seviyoruz.